Toplumsal TV'den herkese yeniden merhaba. Cemil Kılıç Açıklıyor programıyla tekrardan karşınızdayız. Bugün şeriat kavramı hakkında konuşmak istiyoruz. Cemil Hocam, öncelikle şeriat sözcüğü Arapçada ne anlama geliyor?
Teşekkür ediyorum. Tabii şeriat sözü gerek sözlük anlamı açısından gerekse terminolojik manası açısından çokça tartışılan sözcüklerden birisidir. Özellikle İslam dünyasında ve Türkiye'de şeriat kavramı üzerinden pek çok düşünce ortaya konuluyor. Bu düşüncelerin bir kısmı isabetli, bir kısmı isabetsiz. O nedenle bu sözcüğün doğru anlaşılması yaşamsal bir öneme sahip. Sözcük sorunuzda belirttiğiniz üzere acaba Arapçada ne anlama geliyor? Zira bu sözcük Arapça bir sözcük ve Arap dili sözlüklerinde söz gelimi meşhur sözlüklerden birisi Lisanul Arap'tır İbn Manzur'un ve başka elbette ki Arap dili sözlükleri var. Bir de Kur'an kavramları üzerine yazılmış mesela El-Mufredat var Ragıp El-İsfahani'nin. Bunların dışında da başka sözlükler de var ama bu ikisini zikretmemiz şu an için yeterli olabilir. Ne anlamda kullanılıyor? Bunu öncelikle ortaya koyalım sorunuza yanıt oluşturmak üzere. Aslında şeriat yol, yöntem, yol, yöntem ve töre, kural, kanun, yasa gibi anlamlara geliyor Arapçada. Şimdi anlamdaş sözcükleri de kullandım, fark etmişsinizdir. Söz gelimi kanun ve yasa aslında anlamdaştır. Arapçada kanun deniliyor, Türkçe'de yasa deniliyor malumunuz. Sözlük anlamı bu. Tabii terminolojik açıdan nasıl bir anlama sahip şeriat sözcüğü onu açıklayalım. Aslında doğrudan doğruya Arapçada şeriat Türkçedeki hukuk kavramının karşılığı olarak kullanılıyor. Yani ne demek istiyorum? Mesela Roma hukuku diyeceğiz. Arapçada Roma hukuku diyebilmek için Şeriatur Ruman diyoruz. Orman hukuku, orman kanunu diyeceğiz. Bunu demek için Şeriatul Gab veya efendim Şeriatul Gabeti. Gabe tabi durulduğunda böyle telaffuz ediliyor Arapçada deniliyor. Bu şekilde söyleniyor. Yani çok açık bir şekilde anlıyoruz ki şeriat sözcüğü Arapçada bildiğimiz anlamda yasa, kanun, diğer bir sözcükle ifade edeceksek bir de hukuk anlamında kullanılıyor. Yine bir örnek vereyim. Hukuk fakültesi demek için Arapçada kulliyeti şeria diyorlar. Şeriat fakültesi yani deyim yerindeyse.
Dolayısıyla şunu açıklıkla görmeliyiz ki şeriat sözcüğü birilerinin ileri sürdüğü gibi Allah'ın kanunları demek değildir. Doğrudan doğruya sadece ve sadece kanun demek, hukuk demektir, yasa demektir. Roma hukuku demek için de, orman kanunu demek için de şeriat sözcüğü kullanılır Arapçada. Devam edelim bu konudaki örneklere. Söz gelimi laikliğin egemen olduğu Tunus'ta, Cezayir'de ki bunlar Arap ülkeleridir. Arap kültürünün egemen olduğu, resmi dilin Arapça olduğu ve Müslüman ülkelerdir. Tunus, Cezayir. Fakat laikliğin egemen olduğu ülkelerdir aynı zamanda. Bu ülkelerde de yasalara şeriat denilir. Kanunlara yani şeriat denilir. Yani şeriat illaki dini kanunlar anlamına gelmez Arapçada. Kur'an'da da şeriat sözcüğünün geçtiğini biliyoruz. Nitekim Ragıp el-İsfahani'nin El-Müfredat adlı Kur'an kavramları sözlüğünü refere etmemin sebebi de bundan ötürü zira bu El-Müfredat adlı sözlükte şeriat sözcüğü de açıklanıyor. Kur'an'da geçtiği için. Kur'an'da efendim şeriatla birlikte şir'a sözü de geçiyor. Onu da belirtmemiz lazım. Mesela bir Kur'an ayetinde şöyle diyor. Sizden her biriniz için bir şeriat, yani yol ve yöntem koyduk. Eğer Allah dileseydi sizi tek bir ümmet yapardı. Yine bir başka ayet diyor ki sonra sana da buyruğumuzla bir şeriat, yol, yöntem, yasa verdik. Efendim görüleceği üzere Kur'an-ı Kerim'de şeriat sözcüğü bu şekilde kullanılıyor. Bununla birlikte Kur'an-ı Kerim'in kullanımını esas alırsak her peygamber için farklı farklı şeriatların olduğunu görüyoruz. Nitekim hepinizi tek bir ümmet yapardıktan kasıt o. Hazreti Muhammed'in şeriatı başkadır, İsa'nın şeriatı başkadır, Musa'nın şeriatı başkadır. Efendim diğer peygamberlerin de aynı şekilde şeriatları başkadır.
Cemil Hocam, şeriat durağan ve donuk mudur yoksa değişken midir?
Evet, şeriat aslında değişkendir. Donuk ya da başka bir deyimle durağan değildir. Statik diyorlar ya malumunuz şimdi. Türkçesiyle söylersek durağan, donuk dememiz lazım. Donuk ve durağan değil şeriat. Değişkendir ve devingendir. Şöyle ki söz gelimi Kur'an'da her peygambere ayrı bir şeriat verildiği belirtilir. Buradan anlıyoruz ki değişiyor şeriat. Mesela din değişmiyor ama şeriat değişiyor. Din tevhid dini. Adem'e vahyedilen din hangi dinse ilk peygamber, son peygambere vahyedilen, Hz. Muhammed'e vahyedilen din de aynı din, tevhid dini, Allah'ın birliği dini. Ama peygamberlerin şeriatları farklı. Nitekim İmam-ı Azam Ebu Hanife öyle söyler. Meşhur eserinde der ki Din değişmez, şeriat değişir. Toplumdan topluma değişir, ümmetten ümmete değişir. Her peygamberin ayrı şeriatı vardır der. Nitekim Kur'an'da da bunu görüyoruz. Mesela efendim gök gürültüsü suresi var. Ra'd suresi Kur'an-ı Kerim'de. Orada der ki her zamanın bir hükmü vardır. 38. ayet. Likulli ecelin kitab. Her zamanın bir hükmü vardır. Bundan mülhem, bundan esinlenerek efendim Osmanlı'nın meşhur mecellesinde şöyle bir kural vardır. Ezmanın tagayyürü ile ahkamın tebeddülü veya tagayyürü inkar olunmaz. Bugünün Türkçesiyle söylersek zamanın değişmesiyle hükümlerin değişmesi inkar edilemez. Böyle diyor. Osmanlı dahi bunu kabul etmiş. Dolayısıyla şeriat çağa göre değişir. Yasalar çağa göre değişir. Fakat bugün İslamcılar, şeriatçılar, ümmetçiler şeriatın hiç değişmeyeceğini, değişmemesi lazım geldiğini hep ileri sürerler. Yani Hazreti Muhammed'e 7. asırda gönderilen şeriat kuralları aynen bugün de uygulansın derler. Lakin bu Kur'an'ın ruhuna uygun değildir. Kur'an değişeceğini söyler, değişmesi gerektiğini belirtir. Nitekim Hazreti Peygamber'in Mekke döneminde uyguladığı bazı kuralların Medine'de uygulanmadığını görüyoruz. Kimi ayetlerin hükmünün ortadan kaldırıldığını biliyoruz. Neshedildiğini diğer bir ifadeyle görüyoruz. Dolayısıyla şeriat değişkendir. Değişmez, statik yani durağan bir şeriatın taraftarlığını yapmak ve 7. asırdaki şer'i kuralları bugün de uygulamaya çalışmak Müslümanlara hep zarar vermiştir İslam tarihi boyunca. Bu nedenle biz buna şeriatçılık diyoruz. Donmuş hukuk. Donmuş hukuk olamaz. Donmuş hukuk toplumlara huzur vermez. Toplumların ilerlemesini engeller. Burada tabii aklımıza İmam Gazali'nin o meşhur içtihat kapısı kapandı sözü geliyor. Bunun ne kadar yanlış olduğunu görüyoruz.
Peki hocam, şeriatın durağan ve donuk olması durumunda ne olur? Şeriat neden değişmelidir?
Evet, bu konuda birkaç örnek verip meseleyi açıklığa kavuşturmalıyız. Şöyle ki, 7. asır şeriatı değişmese ve olduğu gibi kullanılsa bugün Müslümanlar modern dünya ile uyumlu bir yaşam yaşayamazlar. Kadın hakları konusunda olsun, efendim başka bir takım ceza hukuku konusunda olsun son derece ilkel bir uygulamanın faili konumuna sürüklenirler. Örneklendirmek gerekirse Donuk şer'i anlayışa göre kadınların şahitliği erkeklerin şahitliğinin yarısı kadardır söz gelimi. Efendim kadının mirastaki payı erkeğe göre daha azdır söz gelimi. Efendim donuk şeriata göre erkeğin çok eşli olma hakkı vardır söz gelimi. Oysa modern hukuk bunları kabul etmiyor. Kadının mahkemede, mirasta efendim eşitliğini savunuyor. Efendim çok eşliliği kabul etmiyor, reddediyor. Tek eşliliği esas alıyor. Yine donuk şer'i kurallara göre bir kimse İslam dinini terk etse öldürülmesi icap ediyor. Zira mürtedin cezası idamdır diyor şeriat. Şimdi biz bunu şeriat kavramı altında bugün savunmaya kalkarsak çok büyük sorunlarla karşı karşıya kalırız. Nitekim savunanlar bu sorunları yaşıyor. İşte Afganistan'a bakıyoruz, İran'a bakıyoruz, Suudi Arabistan'a bakıyoruz. Bu sıkıntıların çok ciddi olarak yaşandığını görüyoruz. Modern dünya ile birliktelik açısından büyük engellerle karşı karşıya kalıyor bu ülkeler.
Peki hocam, şeriat hakkında başka neler söylemek istersiniz? Özellikle de şeriatçılık nedir, ne demektir?
Evet, şeriatçılık şeriatın değişmezliğini savunmaktır aslında. Değişmez şer'i kuralların Allah'ın kanunları olduğunu ileri sürmektir. Şeriat Allah'ın kanunları demek değildir. Belli bir dönemde, belli sosyolojik koşullar çerçevesinde düzenlenmiş hukuki kuralları ifade eder şeriat. 7. asrın şeriatı başka, 21. asrın şeriatı başkadır. Biz söz gelimi şeriata karşıyız derken kastettiğimiz yüzyıllar önceki bir takım hukuki düzenlemelere karşıyız. Bugün yeni hukuki düzenlemeler olmalıdır. Zira Kur'an bunun yolunu açmıştır diyoruz. Verdiğimiz ayeti tekrar anımsatmak gerekirse her zamanın bir hükmü vardır diyor Kur'an. O nedenle bu çağın yeni hükümlerinin olması gerekir ki bugünün şeriatı, burada şeriat sözcüğünü istemeyerek de olsa kullanacağım mesele anlaşılsın diye, bugünün şeriatı modern hukuktur. Bugünün şeriatı evrensel insan haklarıdır. Eğer evrensel insan haklarını savunuyorsa bir kimse, modern hukuku savunuyorsa işte Allah'ın kanunlarını savunuyordur. Çünkü Allah'ın kanunları sosyolojik koşullardan bağımsız bir şekilde teşekkül etmez. Eğer ettiğini ileri sürecek olursak, teşekkül ettiğini ileri sürecek olursak nasıl açıklayacağız? Allah Tevrat'ı göndermiştir. Fakat koşullar değişmiş, sonra İncil'i göndermiştir. Yine koşullar değişmiş, Kur'an'ı göndermiştir. Kur'an'dan sonra da toplumsal düzenlemeyi insan aklına bırakmıştır. Zira Kur'an'da "Er-rasihune fil ilm", ilimde derinleşenler ifadesi vardır ki bilenlerin, bilginlerin yol göstericiliği burada kastolunur, ona işaret edilir.
Bu işin uzmanları belirleyecek, toplumun ihtiyaçları doğrultusunda yasalar çıkaracaklar. Modern manada gerçek İslami ve insani hukuku savunmak, şeriatı savunmak, az önce de ifade ettiğimiz gibi çağın ve toplumun gerekleri doğrultusunda hareket etmek, aklı, bilimi ve değişen sosyolojik koşulları esas alarak kanunlar ortaya koymak demektir. Son söz olarak şunu belirteyim. Kur'an'a göre aslında şeriat hukukun üstünlüğü anlamına gelir. Ben şeriatçıyım derken bir kimse hukukun üstünlüğünü savunuyorum anlamında bunu kullanıyorsa ne ala. Ama bu anlamda kullanmıyorlar. Son derece primitif bir takım hukuki düzenlemeleri savunmak anlamında kullanıyorlar ki o nedenle biz şeriata karşıyız. Modern, laik hukuku savunuyoruz. Böyle bir karşı düşünce içerisindeyiz. Zira insanlık şeriatçılardan çok çekti. Şeriatçılık nedeniyle katline ferman verilen, katline hüküm verilen nice büyük önderler var tarihte. O nedenle aynı hatalara düşmemek için, insanlığı aynı acılara boğmamak için şeriata karşı laik hukuku, modern hukuku savunmalıyız. Peki Allah'ın kanunları bağlamında meseleye yaklaştığımızda Allah'ın değişmeyen kanunları yok mudur? Elbette ki vardır. Doğaya egemen olan kanunlar Allah'ın değişmeyen kanunlarıdır. Yani biz buna evrenin yasaları diyebiliriz. Veya toplumların yasalarını da bu şekilde ele alabiliriz. Toplumların doğuşu, gelişmesi, efendim batışı anlamında, efendim toplumların tarihsel süreç içerisinde geçirdikleri evreler anlamında biraz meseleye Marksist kuram açısından da yaklaştığımızda ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaktır değerli izleyenlerimiz. İşte bu açılardan baktığımızda Kur'an'da şu ayeti görüyoruz. Diyor ki Fetih Suresi 23. ayette وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْدِيلًا. Sen Allah'ın kanunlarında bir değişme bulamazsın. Kastolunan burada Allah'ın evrene koyduğu kanunlardır. Biz Allah'ın yasalarını, Allah'ın kanunlarını savunuyoruz diyenler bilmelidirler ki Allah'ın kanunlarının savunulmaya ihtiyacı bile yoktur. Zira onları hiç kimse değiştiremez. Onlar evrene egemen olan yasalardır. O yasaları değiştirmeye kimsenin gücü yetmez. Bu manada elbette ki hepimiz Allah'ın kanunlarına, yasalarına boyun eğmiş müminleriz. Evet, şeriat kavramıyla ilgili olarak söyleyeceklerimiz bugünlük bu kadar. Belki bir başka programda konunun başka boyutlarına da değinebiliriz. Çok teşekkürler.
Bir sonraki bölümde izleyicilerimizden soru sormak isteyen olursa yorumlara bırakabilirler. Diğer bölümde bunları da ele alırız. Görüşmek üzere.